Metil sulfonil metan. Saf olarak kullanmak için uygun mu? Kullanabilirsin. Metil sulfonil metan enfeksiyonları önler. Metil sulfonil metanın M S M bizde kapsülü var. Kapsülünü kullanın, daha etkili. Neden? Bunda glukosamin var, kondroitin var, metil sulfonil metan var. Var da var. Eklemleri güçlendirir, kıkırdakları temizler, eklem sıvısını artırır, enfeksiyon önler vesaire vesaire, çok faydası var. Yan etkisi yok. Daha etkili saf olandan. Saf metil, sadece metil sulfonil metandan daha etkili. Özel bir ürün birleşiminde şurada yazıyor ya. Metil sulfonil metan, kırk kilit otu ekstraktı, kırk kilit ekstraktı, metil sulfonil metan, akgünlük ekstraktı, ısırgan ekstraktı, güvey otu ekstraktı, aa, silisyum dioksit, kondritin sülfat, glukozamin, hacele, kitre, bor. Yani bu özel bir karışım. Etkisini katlıyor, katlıyor. Ha, sadece ben metil sulfonil metan kullanacağım. Kullanabilirsin. Ama bu bu kadar etkili değil o zaman.